Herkese günaydın arkadaşlar. Hayırlı günler. Bakın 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 buralarda neler olmuş. Hala kar yağıyor. Hala yağmaya devam ediyor. Araba neredeyse görünmeyecek. Yani öyle bir kar yağışı devam ediyor. Şimdi babamla beraber kalktık. Davarı göreceğiz. Saman gidecek. 2 torba. 3 kova yem gidecek. Bu sene bu işte buradan saman taşıma, buradan yem taşıma, hele özellikle böyle kar yağışı olduğu zamanlarda çok zor oluyor. Bizim ahırın karşısında bir yer var. Orayı size göstereceğim. Niyetimiz orayı bir dahaki sene yapmak. Hemen karşılıklı duruyor zaten böyle. Orayı bir dahaki sene yapmak, alapımızı, yemimizi, otumuzu oraya koymak. Çünkü bu şimdi torbalar gerçekten ağır. Bu arada arabanın kapıları muhtemelen dondu. Evet, donmuş. Baksanız arkadaşlar, neredeyse araba görünmeyecek. Yani biraz daha yağsa, hatta şu an hala yağmaya devam ediyor, öyle söyleyeyim. Geceden beri yağıyor. Dün bir arkadaşımız yazmış, kardeşimiz. Abi diyor, bizim buraya yaz geldi diyor ya. Sizin orada hala kar mı yağıyor? Evet. <laughs> Bura böyle. Bura değişik. Değişik bir coğrafya. Kar bittikten sonra bir de bizim meşhur dolu yağışlarımız var arkadaşlar. Böyle bildiğiniz kocaman kocaman toplar halinde dolu yağıyor. O sıra arabayı koruyacak bir yer olması lazım. Çünkü gerçekten camını, penceresini kırar. Oradan buraya kadar gelen yolu açtık. Biraz da şurayı açacağım. Bakın arkadaşlar, şu karşı. Hey! Şu karşı bize ait. Burayı diyelim onardık, çatısını yaptık, kapısını yaptık. Otu belki sığdıramayız ama örnek veriyorum işte yemimizi oraya koyarız. Oraya hatta ilaçlarımızı oraya koyarız.
İşte ot zaten hemen burada. Oraya biraz şey yaparız, ayarlarız, samanı da oraya koyarız. Buradan ot saman gelir, buradan yem gelir. Hemen karşılıklı zaten. Ta oradan buraya getirmek zor oluyor. Burayı düşünüyoruz. Burayı aslında farklı bir planımız da var. Buraya evde yapma planımız var. Bura bize ait. Buraya dediğim gibi onarırsak karşılıklı burada hayvanların ihtiyacını, yemini getirip götürebileceğimiz kısa mesafe bir yer. Aynı zamanda bakalım buranın elektriği ne olmuş ya. İçerisi zifiri karanlık. Şimdi dışarıdan geldim. Gözlerim de görmedi. Şimdi beyazdan tam göremiyorum. Ekrana bakayım en iyisi. Koyun. Doğuran koyun olabilir dedim ve ya galiba doğurmuş. Bunu kontrol etmemiz lazım ki hayvanlar videolarda bu yeni doğmuş, evet. Maşallah maşallah maşallah. Hayvanlar videoda görüyorsunuz arkadaşlar. Dışarı çıkarken bir hücum ediyorlar. İçeri girerken bir hücum ediyorlar. Bu arada yeni doğan işte gördüğünüz gibi mesela bakın doğmuş. Yeni bir kuzu doğmuş. Bu kuzuyu ezebilirler Allah korusun. O yüzden o kuzuyu elimize alacağız. Ulan ışığından olmuş ya. Allah Allah. Evet, başka var mı? Acıktınız değil mi? Hazırlıyoruz, bekleyin. Evet, başka görünmüyor. İyi, o kuzuyu babama söyleyeyim de elimize alalım. Koyunu öyle çıkaralım. Al, al, al kuzu, al. Al kuzu sen hadi al kuzum burada. Heh. Koyunlar şeylerine, kuzularına çok düşkün. Tamam. Hey! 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 Tamam, şu arpaları da içeri alalım. Kapıyı çekelim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kar yağınca bir keyfiniz geliyor. Of. Benim arkadaşlar en çok ellerim üşüyor. Ellerim var ya böyle sanki ellerimi şu an kesiyorlar. Azap. Bakalım Azap'ın keyfi nasıl? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar Azat'ı çıkardım. Bak Zalo ile gidip gidip uğraşıyorlar ya. Azap Paşa. Keyfi nasıl? Eşeğim. Babuş. Ne oldu ayağına? Ne oldu oğlum ayağına? Ayağına ne oldu? Dur bakayım. Bir dakika dur, dur, dur. Ne oldu oğlum ayağına? Azap'ım benim. Bebek bebek hala o bebek ya. Ya hatırladığım, hiç unutmadığım günlerden biri. Azap'ı yeni almışım. Daha küçücük. Uzanıyorum bizim bu buradaki evde. La oğlum gelin buraya. Ya. Ya arkadaş. Azap'ı böyle uzanmışım, göğsümü aldım. Böyle utangaç. Yüzüme bakamıyor böyle, sağa bakıyor, sola bakıyor. Daha küçücük, 20 günlük mü ne? Hadi olsun bir aylık. Hiç unutmam o günü. Ne oluyor Azap? Paşam. Hiç Zalo'yu hiç rahat vermiyorlar. 1 metreye yakın kar yağdı neredeyse. Gel buraya. Çıkın oradan. Azat bak seni bağlayacağım ha.
Yürüyemiyorum ya. Gel buraya. Bak bak bak. Allah'ım ya Rabbim. Ya oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Azap. Bak. Gel. Tamam Zao, iyi yapmışsın. Zao köşeye çekilmiş. Heh, Zao korunaklı yerdesin. Tamam. Ya Azat. Oğlum niye böyle yapıyorsunuz? Paşa sen de yapıyorsun bak. Hay Allah'ım ya. Gel hadi gel. Gel. Hadi gelin. Gel gel gel. Şu arabanın üstünden hesaplayacağız ne kadar kar yağdığını. Paşa bayağı kendine geldin paşa. Ay. Soğuk. Hadi gelin bakalım. Gel gel tamam gel. Bak ya. Yalnız Azat'ın tepesi atıyor paşa bak. Tamam gel Azat. Azat. Gel. Hadi gelin buraya. Aferin. Hadi gel tamam gel gel gel. Gel. Hadi gel. Arabanın tepesinde yani tavanında hiç kar yoktu. Oraya yağan kar bize ne kadar kar yağdığını gösterecek. Evet. 1 metre olmasa da yağan karı görebiliriz. 1 metreye yakın arkadaşlar. Yani bir 60-70 santim var mıdır? Bakın şöyle. Az kalmış yani. Arabayı kapatacak yani neredeyse. Evet, Azat yine bildiğimiz gibi bela adam ya. Yani bir boğuş çıksa da boğuşsak diye uğraşıp duruyor. Tamam Azap tamam. Azat da o. Burada seni hala titreten tek kişi var, o da baban. Dikkat edin. Azap hepsine kafa tutuyor. Azap'a da tutuyor ama Azap'a gelince böyle bir ufaktan şeyli, tereddütlü. Çünkü arkadaşlar babası Azap'la birkaç kere boğuştu. Baba Azap o kötü ezdi. Bazen Azap'ın çok böyle vurucu yerlerden tutuyor. Mesela işte Azat'ı birkaç kere suratından tutmuştu. Tam böyle şu kaşının üstünden. Şu gözün... Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Neyse Azat gelsin de ben bağlayayım. Tam böyle şu çok vurucu yerden mesela tam böyle şu gözünün kaşının buradan. Ya neyse Allah'tan Zalo çekilmiş geriye doğru. Oraya kadar giremezler. Görüyorsunuz değil mi Azat nasıl koşuyor oraya? Böcük. Fındık. Atlama kızım şu huyunu ya. Fındık bazen geliyorsun atlıyorsun beni düşürüyorsun ya. Ya Azap sen de bak yaramazlık yapıyorsun ha. Azap Paşam iyi arkadaşlar. Morali de düzeldi. Kendine geldi. Yamuş. Ulan Yamuş. Yemek saati. Şu müsür çok güzel aslında biliyor musunuz? Onun bir tane böyle daha böyle geniş büyüğünü alsak böyle 7-8 köpek bir arada yiyebilir. Baba onu da şöyle dökelim. Aa, karın altında kaldılar. Hey hey Yaman, Kanas. Kanas. Babam çıkardı. Wow, dengede olmadı ama neyse yerler ya. Şunu tam dengede tutmak lazım. Heh. İkinci kova, bir kazan daha var arkadaşlar. Onu da dökeceğiz. İçeridekiler var. Bozi var. Zalo var çatıda. Maşallah maşallah. Hepsinin kilosu güzel. Yiyorlar yani. Azap da yal yiyor orada. Şunu gerçi yiyorlar burada. Bunu dengede tutmak lazım ama. Neyse burada yiyorlar. Maşallah bu Azat oğlu Aşil diyoruz ona. İsmi Aşil. Baba Azat, anne Bozi bayağı iyi gelişmeye başladı arkadaşlar. Bu aralar dikkatimi çekiyor. Bayağı kabalaşmaya, irileşmeye başladı. Azat'ın oğlu. <laughs> Anasına benziyor Azat'a. Eşek. Yamoş sen zaten doymuyorsun oğlum. Sen her zaman yemek yiyorsun. Yamoş Paşa. Doyurdun mu karnını?
Ama şu kuyruğa bak ya maşallah. Kurşun kurşun. Evet. Hadi bakalım fıstıklar. Heh. Kanas yemeğine ters. Artık hayvanlar saatlerini biliyor. Bak küçük zallara bakın. O saatte <laughs> kapıya geliyorlar. Evet, şimdi arkadaşlar elektrik yok. Elektrik gitti. Videoyu montajlayacağım. Yalnız şarjım %20'lere kadar düştü. Arabanın kapıları donuyor. Şimdi arabayı bir... Ah güzel. Aha. Eyvah. Bu sıkıntı başladı şimdi. Kapıyı bir açayım. Evet, şimdi biliyorsunuz bir önceki arabada çok çektik. Sabahları çalışma olayında arkadaşlar. Şimdi bu arabada bakalım. Çalışırsa benden tam not alacak. Evet, kızdırmayı yaptık. Debriyaja bastık. Evet, zorlanıyor. Şöyle biraz daha kızdırma yapalım. Evet, birkaç kere şu kızdırmaları yapalım. Burada şarjımız var. Evet, tekrar kızdırma yapalım. Hafiften gaza basalım. Evet, mazot donmuş olabilir. Çünkü gerçekten hava çok soğuktu arkadaşlar. Yani böyle durumlarda öğrendik ki debriyaja basmadık. Yani muhtemel kızdırmalardan olabiliyor. Evet, çalışıyor. Evet, normal. Bu kadar yapması normal. Hadi bismillah. Evet, çalıştıracağım.
Evet, çalıştı. Oo, eskiden var ya, neler yapıyorduk ya, hatırlıyor musunuz? Arabanın altında ateş yakmalar. Ondan sonra neler neler. Yok mazot pompasına sıcak su dökmeler. Bas babam, bas babam, götür aküyü sök. Doldur, bir daha getir. Çalışmıyordu araba ama şimdi çalışıyor. Güzel. Yani demek ki arkadaşlar soğuk havalarda gördüğünüz gibi mesela aşırı dondurucu bir hava var. Gece özellikle soğuktu. Dışarıda durdu mu donuyorsunuz. Araba 2, 3, 4 zorlamada çalıştı. Evet. Çok iyi. Hem bu anlamda da bu arabayı bir test etmek istiyordum. Testimi yaptım. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere. Ben şimdi şarja takayım burada. Videomuzu da sizlerle paylaşalım. Elektrikler inşallah gelir. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.